Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden tantuni. Bugünkü tarifimizde harika bir tantuni yapacağız. Evde tantuni nasıl yapılır en pratik şekilde anlatacağım size. Hadi gelin tantuni yapımına başlayalım. Tantuni tarifimize geçmeden önce ben size isterseniz ana malzemeleri sayayım. Şöyle büyük bir tane soğan, 2-3 tane domates ve ben burada tavuk göğsü kullandım ama isterseniz kalça da kullanabilirsiniz. Ben bir tane tavuk göğsü kullanacağım. Bu şekilde ana malzemelerimiz bunlar. Yan malzeme olarak da sıvı yağımız, sumağımız, tuzumuz, pul biber ya da toz biberimiz ve kimyonumuz olacak. Hepsi bu kadar. Bunun dışında herhangi bir malzeme kullanmayacağız. Hadi gelin birlikte yapılışına geçelim. Tantuni tarifimize başlarken ben ilk önce ekmek arasına koyacağım zerzevatla başlıyorum. Bunun içinde bir tane büyük bir soğanımızı piyazlık doğrayacağız. Hadi gelin birlikte yapalım. Benim evde mor soğanım vardı. O yüzden mor soğan kullanıyorum ama siz mor soğan kullanmak zorunda değilsiniz. Normal yemeklik soğan kullanmanız yeterlidir. Şu şekilde ince ince piyazlık doğrayacağız. Ne kadar ince doğrarsanız o kadar iyi. Soğanlarımı piyazlık doğrayıp böyle bir kabıma aldım. Şimdi de domateslerimi doğrayacağım. Yine domateslerimi de normal yemeklik olarak doğruyorum.
Soğanlarımızı ve domateslerimizi doğradık. Şimdi bunları tuz ve sumakla tatlandırıyorum. Sumak ne kadar çok koyarsanız o kadar lezzetli olur bence. Bu şekilde karıştırıyoruz. Öncesinde soğanı dilerseniz tuz ile ovabilirsiniz ama ben gerek görmedim. Eğer soğan size sert geliyorsa soğan ile ovabilirsiniz. Ovduktan sonra yıkayabilirsiniz acısı çıksın diye. Ama benim soğanım tatlı, öyle çok acı bir soğan değil. O yüzden gerek görmedim. Şu şekilde. Hatta bence bir parça daha sumak koyabilirim. Lezzetlendiriyorum. Şimdi bunu kenara alabiliriz. Şöyle kemikli bir tavuk göğsüm var. Şimdi ben bunu kemiklerinden ayıracağım. Daha sonra da küçük küçük doğrayacağız. Doğradıktan sonra da wok tavama alacağım. Hadi gelin bu işlemi de birlikte yapalım. Şöyle tantunilik tavuklarımızı küçük küçük doğradık. Wok tavamıza aldık. Şimdi ateşe koyacağız. İçerisine eşit miktarda su ve yağ koyacağız. Su ve yağ ile pişmeye başlayacak. Tantuniyi ocağımıza aldık. Altını yakıyorum.
Şu şekilde bir parça su, şöyle yarım bardak kadar ve yağ döküyorum. Ben zeytinyağı kullanıyorum. Siz ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Şöyle. Tantuninin özelliği yağ ve suyun eşit miktarda dökülüp aynı anda pişirilmesidir. Genelde Mersin'de de böyle ortası delik, çukur bir saç vardır. O sacda pişirilir. Bir şişede yağ, bir şişede su olur ve eşit miktarda dökülür. Ben de aynı şekilde pişiriyorum. Göz kararı yağ koydum. Koymuş olduğum yağ yaklaşık şöyle bir bardağın dörtte biri kadar ya da dörtte biri kadar, evet, dörtte biri kadar yağ koydum. Şu şekilde pişmeye bırakıyorum. Şöyle ara ara karıştırarak pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi suyunu çekmeye başladı. Suyunu ve yağını çektiği noktada eğer gerekli görürseniz tekrar su ve yağ ekleyebilirsiniz. Ben şu an bir parça daha su eklemek istiyorum. Şu şekilde. Tavuğu pişirirken çok fazla su kullanmayın. Çünkü tavuk kendi suyunu da bırakacak. Belli bir pişme noktasına eriştiğinde içerisindeki suyu da bırakacak. Bakın gördüğünüz gibi şu an içindeki suyu bıraktı. Şimdi bu suyu çektirmem lazım ki özü, vitamini içinde kalsın. Dediğim gibi gerekli gördüğünüz yerde yağı da kullanabilirsiniz. Ben kullanmış olduğum yağın üstüne şöyle 2 yemek kaşığı kadar tekrar yağ ekledim. Şimdilik bu yağ yeterli gözüküyor. Bu şekilde pişmeye devam edecek. Şimdi suyunu çektirene kadar pişirelim. Bu aşamada tuz da ekleyebiliriz. Öncesinde tuzu eklemedim ki suyu fazla salmasın diye. Ama bu aşamada tuzunu ekleyebilirim. Eşit oranda her yere dağılması açısından. Dilerseniz suyunu çektirdikten sonra da ekleyebilirsiniz. Ben bu aşamada eklemeyi uygun gördüm.
Gördüğünüz gibi tantunilerimiz suyunu çekti. Yağı da gayet iyi. Şimdi lezzetlendirmek için içerisine kimyon ve pul biber. Eğer pul biber yoksa toz biber. Benim evde toz biber kalmadığı için pul biber kullanıyorum. Damak tadınıza göre miktarı siz ayarlayabilirsiniz. Koyup karıştırıyorum. Tavuklarım pişti. Şimdi dürüm yapmaya geçebiliriz. Şöyle wok tavamda tantunili tavuklarım pişerken ben de bir yandan ekmeğini hazırlamaya başlayayım. Tavuğun altına kıstım sıcak kalması adına. Bir yandan da ekmeğin içini ve zerzevatını hazırlayalım. Şöyle ekmeklerimi kestim. İçerisine zerzevatından koyuyorum. Bu şekilde. Yani dilerseniz somun ekmek yerine lavaş ekmek de kullanabilirsiniz. Ama ben bulunduğum şehirde lavaş bulmam çok zor. O yüzden somun ekmek tercih ediyorum. Kullandıktan sonra da ocağın üstündeki tavuğumdan içerisine yerleştiriyorum. Bu şekilde lezzetli bir öğün. Zerzevatımızın tuzunu attığımız için domateslerim biraz sulandı. Ben özellikle önden attım ki domatesler biraz sulansın. Çünkü suyu da aşırı derecede lezzet veriyor ekmeğe. Şu şekilde içinin zerzevatlarını koydum. Koyduktan sonra da ocak üstündeki tavuğumdan birkaç kaşık ilave ediyorum.
Tantunilerimiz hazır. Vermiş olduğum bu tarifle yaklaşık 4-5 kişilik bir aile rahatlıkla bir öğün karnını doyurabilir. Tantunimizi isterseniz ayranla, isterseniz şalgamla, dilerseniz de herhangi bir meşrubat ile servis yapabilirsiniz. Acı seviyorsanız yanında acı turşu çok şahane oluyor. Eğer tarifimi beğendiyseniz lütfen like atmayı, iyi ya da kötü yorum yapmayı unutmayın ve kanalımı takip ederseniz çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler. Görüşmek üzere.